Şimdi bazıları diyor ki mesela, bak İbrahim abi diyor ki mesela İbrahim Seten.
Hı.
İbrahim abi şöyle bir laf kullandı İbrahim Seten. Aziz Yıldırım Ali Koç'la kapışmak için fırsat kolluyor diyor. Ne alakası var? Erol Bilecik'in Aziz Yıldırım'ı provoke edecek.
Ne dedi İbrahim?
İbrahim Seten dedi ki Aziz Yıldırım zaten dedi Ali Koç'la kapışmak için fırsat kolluyordu dedi.
Heh.
Bak ihaleyi Aziz Yıldırım'a bıraktı İbrahim abi. Öyle değil. Erol Bilecik'in divanda Ali Koç Aziz Yıldırım'ı provoke edecek şekilde borçları farklı şekilde konuşacağını Ali Koç bilmiyor muydu? Ali Koç Erol Bilecik üzerinden Aziz Yıldırım'ı sahalara çekti. Aziz Yıldırım da hodri meydan dedi. Bu üst üste Aziz Yıldırım'ın ve ekibinin dün, bugün, önceki gün yayınladıkları fotoğraflar, yemekler, toplantılar bunlar boşuna mı? Aziz Yıldırım denklemin içinde artık. Fakat bunu Ali Koç ve Erol Bilecik yaptı. Yani yarın Ali Koç daha önce yaptığı gibi Ali, Aziz Yıldırım tarafı bizi hedef alıyor, şampiyonluğumuza diyemezler. Divanda o konuşmanın yeri miydi? Borç, biz, ya biz bir ve bütün Fenerbahçe diyoruz. Sen geliyorsun diyorsun ki biz şu kadar borç aldık, enkaz edebiyatı. Ya enkaz edebiyatının zamanı mı? Sen beni ikna etmeye çıktın divana. Hadi sportif olarak yapmadın, proje anlatacaksın. Projeler anlatırken Aziz Yıldırım'a laf sokuyorsun. Şimdi Aziz Yıldırım mı kavga istedi, Ali Koç tarafı mı? Erol Bilecik'in bunları konuşacağını Ali Koç bilmiyor mu? Bilmiyorsa zaten ayıp. Yönetim kurulunda toplanmadılar mı? Bu bunu konuşacak, bu bunu konuşacak diye. Sen altı yüz küsür milyon borç dediğinde bunu aksini söyleyen yıllardır Aziz Yıldırım kızıp bir şey söylemeyecek mi? Demek ki bu planlı. Demek ki Ali Koç Aziz Yıldırım'la kapışmak için yeniden hodri meydan dedi. Ben de böyle okuyorum yani. O öyle okunmaz, böyle okunur.